Evet arkadaşlar. Şu anda Açelya ne yiyormuş? Ne yiyorsun kızım? Ne yiyorsun anneciğim? Leblebi yiyorsun renkli. Göster şu leblebilerini anneciğim. Evet. Bu ne? Ruj. Kim verdi bunu sana? Kader teyzen. Sen hep ruj mu sürüyorsun anneciğim? Hı? Sen ne yiyorsun aşkım? Hı? Hmm. Benim kızım uykudan uyandı ve leblebi yiyor arkadaşlar. Çünkü Açelya hiç yemek yemeyi sevmiyor. Nasıl olacak bu iş? Nasıl büyüyecek bilmiyorum. Ama ne yapacak biliyor musunuz? Şimdi bana yemek yedirecek. Ne yedireceksin bana anneciğim? Makarna mı yedireceksin, pilav mı? Hı? Bu ablanın tabağını kaldıralım. Hı? Açelya'dan dolayı hiçbir iş yapamıyoruz. Evet Açelya, ne yedireceksin bana anneciğim? Çorba mı yedireceksin, makarna mı yedireceksin?
Annem pilav istiyorum ben.
Sen pilav mı istiyorsun? Tamam, tamam o zaman.